Şimdi Kazım abiler de yani Gold Platinum'da motoru aynı şekilde orijinalinde olduğu gibi ön tarafa koymuşlar.
Aynen.
Tavanın bir tık daha Sprinter'a göre alçak olmasının sebebi de aslında odur.
Yani bizim burada işte burada çalıştığımız üç tane marka var zaten.
Crafter'larda.
Yılkar var. Ee, bizim E R C klimamız var.
Evet.
Bir de Webasto'muz var. Yani bu üç az kullanıyor ama atıyorum Mercedes'te Pro araçlarda Yılkar, bakın Yılkar ve E R C gerçekten çok güzel tutuldu.
Webasto daha az kullanılıyor diye biliyorum. Semih, seni içeriye alayım istiyorsan.
Arkadaşlarımız var.
Kazım abi seni de böyle alayım. Şu iç tarafın arka tarafa doğru gelelim.
Tamam. Evet.
Detaylı olarak bir göstermek istediğim birkaç şey var. Şimdi aracın içinde geldiğimiz zaman Semih, şimdi zaten avantajlardan bir tanesi de düz yüzey olması dedik ya.
Evet.
Arka tarafta, ön tarafta oturduğun zaman birebir aynı hizadasın. on altı artı bir aracımız var.
Evet.
Her şeyiyle birebir güzel, orijinal olarak kullanılmış ekipmanlarla desteklenmiş bir araç. Şunu da göstermek istiyorum Semih. Sen de istiyorsan şöyle göster. Her koltuk başında bir adet U S B A, bir tane de U S B C çıkışımız var.
Evet. Evet.
Yani yolcular burada telefonlarını şarj ederken, tabletlerini şarj ederken seyahat edebiliyorlar.
Semih bir şey daha kaçırdı bu arada. Hiç dikkat etmedi ona bu arada büyük bir.
Nedir abi?
Vallahi sana söyleyeceğim artık ama bulabilirse tabii bu arada. Yani Semih'ciğim bak sunroof görüyorsun. Tavanın e, kalıbını görüyorsun. Bir tane daha bir şey var. Çok dikkat edebilirdin sen. Raylardaki lastikler.